Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünyada taşları yerli yerine oturtan, özellikle Türk dünyasını kendine getiren gelişmelerin son zamanlarda etkili ve güçlü bir şekilde artış göstermesi, bize yıllardır biz müttefiyiz masalları anlatanların asıl renklerini ve ikinci yüzlerini gün yüzüne çıkaran adımların Batı dünyası tarafından atılmasına vesile oluyor bizim bu hareketlerimiz. Örnek verecek olursak, Azerbaycan'ın anti-terör operasyonu sonucunda kazandığı zaferle ortaya çıkan tablo ve özellikle Batı'dan gelen, hatta siyasi liderlerinden gelen açıklamalar işin rengini belli etmeye yetiyor da artıyor bile. Önemli olaylar ve açıklamalar var konuya dair. Sizleri sıkmadan kısa kısa bunları değerlendireceğiz şimdi. Sevgili dostlar, A B D'nin Ermenistan Büyükelçisi bugün yani yirmi yedi Eylül'de ikinci Karabağ Zaferi'nde öldürülen Ermeni askerler için yapılan anıt mezarı ziyaret ederek A B D adına buraya çelenk koydu ve ölen askerlerin anısına saygı duyduğunu dile getirdi. Bu açık seçik A B D'nin şu anda Ermenistan'ın yanında olduğunu göstermek için tertiplenmiş bir törendir sevgili dostlar. Şimdi burada akıllara çok güzel bir soru geliyor. Nedir o? İyi de bu Ermenistan A B D'nin ne işine yarar? Bu soruyu neden soruyorum biliyor musunuz? Bu Ermeni askerlerine sözde üzüldüğünü açıklayan ve Azerbaycan'a sözde bak biz Ermenistan'ın yanındayız gösterisi yapanlar kimler bunlar? Size bir kez daha hatırlatmak için soruyorum işte bu soruyu. Ermenistan A B D'nin ne işine yarar bu bölgede? Hemen cevaplayalım bakalım. A B D'nin Güney Carolina Cumhuriyetçi Senatörü Lindsey Graham, Rusya'nın önüne sahaya sürülen Ukrayna ve Rusya savaşı ile ilgili bakın ne diyor sevgili dostlar. Tek bir A B D askerini bile kaybetmeden Rus ordusunu yok ediyoruz. Eğer Ukrayna'da Putin'i yenersek dünya daha iyi bir yer olacak. Tabii A B D için. İhtiyaç duyulan tek şey A B D askeri desteğidir. Rus ekonomisi çöküyor ve Rus ordusunu yok ediyoruz. Bu A B D halkının yaptığı iyi bir yatırımdır. Bunlar İngiltere'de Churchill'a Nazilere karşı yardım ettiğinden beri Amerika'nın harcadığı en iyi dolarlar dedi bu A B D'li Cumhuriyetçi senatör sevgili dostlar. Şimdi bu meseleyi çok daha iyi anlayabiliyoruz sanırım, değil mi? Aynı askeri desteği Ermenistan'a verdiğinde ve Irak'ta ve Suriye'de yıllardır besledikleri teröristleri Ermenistan'a getirdiklerinde Ermenistan'ın A B D'nin bölgede ne işe yarayacağını sanırım artık daha net anlayabiliyoruzdur.
A B D'li bu senatörün söyledikleri bizim A B D'nin yıllardır uyguladığı stratejisinin bilmediğimiz yanları değildir bakın. Biz bunları zaten biliyoruz. Ancak bu senatörün açık sözlülüğü tarihi yazan bir yere not edenler için ve A B D'nin stratejisini öğrenemeyenler için oldukça değerli bir bilgidir. Şimdi meseleyi biraz daha iyi anlayacağımız ve Batı tarafından bölgede yeni cepheler açmak için nasıl stratejiler geliştirildiğini gözler önüne seren bir konu daha var. İki gündür dikkatimi çeken bir konu bu ve sosyal medyada sürekli servis ediliyor şu anda. Haber İngiltere The Guardian'da çıkmış ve üst düzey Avrupalı bir diplomatın basına şöyle bir açıklaması olmuş gazeteye göre. Türkiye, NATO'nun Karabağ'da gerilimin düşürülmesine yardımcı olmasını engelliyor. NATO, Karabağ'da daha aktif bir rol oynayabilir. Ancak NATO ittifakı Türkiye yüzünden kilitleniyor. Maalesef elimizde buna karşı bir koz yok açıklaması yapıyor The Guardian'a göre Avrupalı bu üst düzey diplomat. Kim bu sözde barış güvercini gibi oraya buraya müdahale edip barış getireceği yalanını yayıp buna da Türkiye'nin izin vermediğini lanse edenler biliyor musunuz? Bosna'da binlerce Müslümanı Sırplara, Hollanda sözde barış gücü askerlerinin gözleri önünde katlettirenler işte bunlardır. Gerilimin düşürülmesine katkı sağlayacağız diyen bu NATO, Küba krizinde Türkiye'yi satmıştır sevgili dostlar. Kıbrıs harekatı sırasında bizi tehdit edip Rusya müdahale ederse karışmam deyip üstüne bize ambargo uygulamıştır. Suriye'de güneyimizde kriz çıkınca bölgedeki patriotlarını apar topar bölgeden çekmişlerdir. Uçak krizinde de aynı şekilde üç maymunu oynayıp sessizliğe gömüldüler. Yine bu NATO'daki sözde bizim güzel müttefiklerimiz. Oysa biz bu dönemde NATO'nun en güçlü ordularından birine sahiptik ve NATO için üç kıtayı birleştiren çok kritik bir noktadaydık bunlar yaşanırken sevgili dostlar. Ve şimdi ben size soruyorum. Karabağ sınırı olan bir NATO ülkesi mi var da burada bunlar yardıma koşacaklarmış barış için? Biz NATO'da olduğumuz halde kılını kıpırdatmayan bu NATO, Karabağ'da Ermeni mezarlarına çelenk koyan bu A B D, Karabağ'da neler yapar bu Müslümanlara düşünebiliyoruz değil mi sevgili dostlar? Biz Türk milleti olarak ve Türk devleti olarak bütün bunları artık görüyor ve sorguluyoruz. Bu da böyle biline. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak F on altı talebimiz konusunda neden ısrar ediyoruz? Ayrıca A B D beşinci nesil bir jet üretmişken dördüncü nesil olan F on altıları bize satıp neden alacağı paraya bakmıyor? Son yaşanan önemli gelişmeler neyin habercisi? Şimdiki sorumuz bu. Şimdi de cevabımıza geçebiliriz. Hakkında yolsuzluk ve rüşvet suçlamaları olan katıksız Türkiye düşmanı Bob Menendez'i artık hepiniz tanıyorsunuz. Ben olduğum sürece Türkiye Yunanistan'a saldırmak için istediği F on altıları alamayacak diyordu.
A B D'de yayın yapan Washington Post gazetesi Bob Menendez'in evinden çıkan ve rüşvet için aldığı külçe külçe altınları, dolar destelerini ve hediyeleri kamuoyuna servis etti sevgili dostlar. Bob Menendez ise ben masumum, senato üyeliğinden istifa etmeyeceğim diyor hala. Ancak Cumhuriyetçi üyelerin tamamı, Demokratların ise şu ana kadar on iki tanesi Bob Menendez'in istifa etmesi yönünde açıklamada bulundular sevgili dostlar. Yani istifa etmek zorunda kalacak Menendez, burası açık. A B D F otuz beş uçakları bizim hakkımız olduğu halde bize vermedi biliyorsunuz ve ödediğimiz bir miktar paraya da gasp etmiş durumda. Ama biz şu anda parasını ödediğimiz F otuz beşler için değil, tekrar parasını vereceğimiz F on altılar için A B D Senatosu'ndan onay bekliyoruz. Peki biz bunu neden yapıyoruz? A B D ise neden bize daha iyisine sahip olduğu halde F on altıları bize satıp alacağı paraya bakmıyor? İnsan bu soruların cevabını haliyle merak ediyor değil mi? Olay tam olarak şu sevgili dostlar. F otuz beş denen uçakların tamamı bir teslimiyet ürünüdür. Yani A B D'ye bağımlılığın sebebidir. Yani bu F otuz beşlerin kullanan ülkelerin hava kuvvetleri A B D'ye teslim edilmiş olacak ve A B D istemediği sürece istenen hedefler asla vurulamayacak. Aynı zamanda A B D'nin istediği kadar uçacak bu uçaklar. Bunu Özgür projesinden önce biz F on altılarda bile yaşadık sevgili dostlar. Türk devleti böyle bir şeye bir daha izin verir mi şu anki konjüktürde sizce? Kozlar elimizdeyken tabii ki vermez değil mi? İşte bu yüzden F otuz beş yerine muadili olan Kaan projesini yapıyoruz şu anda. Öyleyse F on altı ısrarı neden? Şu yüzden sevgili dostlar. F on altılar bizim sistemini tamamen çözdüğümüz, Özgür projesi ile de dizginlerini yani kontrolünü tamamen elimize aldığımız bir savaş jeti. Yani bu F on altıların devletimiz ve ordumuz için hiçbir dezavantajı bulunmuyor. Israrla istiyoruz F on altıları çünkü Kaan projemiz tam olarak hazır olana kadar işimizi görecekler bu jetler. Mevcut F on altılarımızın birçoğunun uçuş saatini çoktan doldurduğunu, müdahalelerle ömrünün uzatıldığını hatırlatmak isterim burada. İşte işin can alıcı noktası da tam olarak burası. Çünkü A B D tam da bu yüzden F on altıları bize vermek istemiyor. A B D'nin bir ülkeye silah satmak gayesi tabii ki paradır. Ancak kesinlikle sadece bu değildir. A B D çıkıp açık açık ben dünyanın jandarmasıyım diyen bir ülkedir. Ve A B D daha çok sattığı uçak, silah üzerinden ülkeler üzerinde hegemonya kurmayı seven bir ülkedir. Ülkeler üzerinde kurduğu bu baskı sayesinde uçaklardan ya da sattığı silahlardan alacağı paranın yüzlerce katı belki de bu ülkelerden sömüren, alan bir ülke sevgili dostlar. Şimdi düşünün, A B D bize F on altıları satsa ne kazanacak? Para kazanacak değil mi? Hangi parayı peki? Kendi parasını yani dolar kazanacak.
İyi de A B D istediği zaman karşılıksız zaten bu uçakların dolarını basabilir. Durduk yerde kendisine one minute diyen ya da dünya beşten büyüktür diyen bir ülkeye neden böyle bir güzellik yapsın ki? Doğru mu? Doğru. Videonun başından beri anlatıyoruz. Bakın A B D NATO'yu kullanarak Karabağ bölgesine üstlenmek istiyor. Buna Türkiye müsaade etmiyor. Adamlar parlamentolarında bağıra bağıra kim durduracak bu Türkiye'yi diye feryat ediyor diyoruz. Çıkıp da şimdi siz sözde müttefik dediğiniz, esasında ise düşman gözüyle baktığınız bir ülkeye bu uçakları yok pahasına verir misiniz? Ve bölge dengelerini aleyhinize değiştirir misiniz? Bu uçak meselesinin sarpa sarmasının sebebi sevgili dostlar, artık Türk devletinin teknolojik, siyasi ve askeri anlamda bağımsız olmasından kaynaklanmasıdır. Aksi takdirde bırakın F on altıları, F otuz beşler bu ülkeye çoktan gelmiş, ülke borca sokulmuştu bile. Hatta varsa uçak projelerimiz hepsini durdurmuştu A B D. S dört yüzleri Ukrayna'ya göndermiştik bile, hem de hediye olarak. A B D için ne güzeldi değil mi o yıllar? Mis gibi ticaretimiz vardı. Artık ticaretimiz zor, burası kesin. Çünkü onlar aynı, burası da kesin. Ancak bu devlet artık farklı, işte değişen budur vesselam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımıza destek için videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.